İmparatoriçe Tarot'tan herkese iyi akşamlar sevgili canlar. Bugünkü açılımımız aklımızdaki kişinin anlık enerjisine bakalım. Anlık enerjisi de size karşı duygu durumu ne durumda? Sevgili canlar, kolektif bir açılımdır. Uyan alır, uyumayan evrene sevgili yolcular. Zamansız bir zamana aittir. Ne zaman izlerseniz o zaman uyumlama yapabilirsiniz. Uyumlananlar aldım kabul ettim demeyi unutmasın. Aklınızdaki kişinin anlık enerjisi, size karşı bugünkü duygu durumu. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı duygu durumu, anlık enerjisi şu anda ne durumda? Şu anda yaptığı bazı işler var. İşlerle uğraşıyor sanki. İşbirliği var. Yani bir proje var, bir şey var. Sanki aklında siz değil de iş, işiyle ilgili bir düşüncesi, bir e, yol izlemesi var. E, yapması gereken bir şeyler var ve bu şeyleri tek başıma halletmem gereken diyen bir duygu durumu içinde. Aklındaki kişi e, bugünkü duygu durumu bir değişiklik yap diyor. Yani bana karşı diyor olumlu bir değişiklik yap diyor. Çünkü kartta kelebek var, bir haber var yani sizden ya da aklınızdaki kişiden bir haber var. Ben beni onayla diyor, yani ben ne dersem bana evet de diyor. Size bir teklifle gelecek. Güzel bir teklifle gelecek. Buna hazırlıklı olun. Bu yolda devam etmek istiyor. Koşullar ne olursa olsun güvenli olmasını istiyor. Çünkü dur diyor. Sanki e, gidişatın yanlış olduğunu, sanki bittiğini, yani aranızdaki ilişkinin bittiğini düşünen lütfen dur. Gittiğin yol, verdiğin karar güvenli değil. Her türlü e, yani evrenden dua istiyor. Yani bu yaşadığımız döngü durumda, bugünkü enerjisi bu durağan durumda, bu yaşadığımız döngü durumda diyor. Lütfen dengesizliği düzelt diyor. Çekim yasasına geçmiş. Evet, kesinlikle dua eden bir e, çekim yasasında. İlahi mutluluğu bekliyor. Kozmik enerji, yani duygusal olarak kozmik bir enerjiye bağlı aklınızdaki bir kişi var. İlahi durumu bekliyor. Evet, çözüm yolları içinde sevgili canlar, aklınızdaki kişi iletişim kurmak istiyor. Kesinlikle sizinle bir iletişim kurmak istiyor. Evet, hırs yapmış kesinlikle. Ee, bakın hırsına yenik düşebilir. Dengesizliğin üzerine gelen kart hırs yapma diyor. Yani sabırlı ol diyor. Hırsına yenik düşme. Bakalım diğer kartımız ne diyor bize?
Farklılık arayışı kesinlikle, yani farklılık arayışı, kozmik enerji, şifa enerjisinin hemen altına farklılık arayışı geldiği zaman aynı e, elementten gelmesi enerjiye çok güzel bir şekilde uyumlama sağlamanız demektir. Aklınızdaki kişi çekim yasasına, yani ilahi mutluluğa, Yaradan'ın verdiği mutluluğa ve doğaya, kozmik enerjiye yöneldiğini, bununla ilgili farklılık ve arayış içinde olduğunu, hırs yapmaması gerektiğinin farkında, dengede hareket etmek istiyor. Çünkü size karşı bir haberi var. Kelebeğin hemen üzerine iletişim gelmesinin sebebi hızlı bir haber size gelecek. Yani açık fikirli olması, bir iş birliği içinde olması, yapacağı bir iş var. Yani bu işle ilgili olumlu bir cevap aldığı zaman, olumlu bir sürece geçtiği zaman aklınızdaki kişi sizinle ilgili kafasında oluşturduğu bazı duygu durumlar, kararlar var ve bunlarla ilgili de hızlı bir şekilde harekete geçeceğini bize gösteriyor aklınızdaki kişi. Sevgili canlar, uyumlananlar aldım kabul ettim demeyi unutmayın.